De ümidi kesmeyelim. Artık derdimiz olduğunu anlayalım. Böyle bir sıkıntımız olduğunu anlayalım. Huşusuz olduğumuzdan Rabbimize şikayetçi olursak, bir de bu usta yalvarmaya başlarsak inşallah yavaş yavaş huşu gelebilir. Yani mesela bu tümünü kaplamayabilir. Diyelim ki iki rekat üç dakikada kıldın. Yani normaldir üç dakika, dört dakika. Tabi uzun okuduğun zaman on yirmi dakika, elli dakika kılarsın. Ayrı bir şey. Ama şimdi sen bunda kaç dakikada huşu temin et? İsterseniz böyle işi saniyeler ve dakikalarla artıralım. Çünkü bizim namazın tümünü huşuyla kaplatacak kadar bir kuvvetli itikadımız ve muhabbetimiz, sevgimiz yok şu an. O makamda değiliz yani, bunu itiraf edelim. O zaman ne yapalım burada? Kendimize bir hedef belirleyelim. Yani şu iki rekatta kaç saniye Mevla'yı düşüneceğim? Kaç saniye? O, o saniyeleri artıralım inşallah. Öyle öyle artıralım. Bir de baktığının bir de bir dakika olmuş, iki dakika olmuş. Yani, yani inşallah bir de bak namaza e, bunun yardımcı olması için o huşuyla ilgili bölümleri okuyalım. Çünkü Evliyaullah işte neleri düşünüyorum şimdi. Bir de o zaman alternatif düşünce koymak lazım. Değil mi? Çünkü ben murakabem yüksek makamda değil. Mevla ile huzur e, erecek bir veli makamında olmadığıma göre ben şimdi ellerimi kaldırırken neyi düşüneceğim? Zaten kıraatta manasını, Fatiha'nın manasını İnne atayna kulü Allah okuyorsunuz çoğunuz. E onlar iki sure zaten manasını bilse hiç olmazsa o mana ya kafayı takmak da huşuğa dahil olabilir. Oradan da bir kolaylık olur. Manayı düşünmek. E Sübhane Rabbel Azim. O büyük Rabbimi tesbih ederim. Tenzih ederim. Yani Allah noksandan münezzeh mesela. E Sübhane Rabbel Ala. O en üstün olan Rabbimi hatalardan münezzeh, noksanlardan, yanlışlardan tesbih, tenzih demek. Yani Allah Teala'nın hiç hatası yok, İslam'ın hatası yok, Kur'an'da hata yok, Peygamber'de hata yok sallallahu aleyhi ve sellem. Sübhane yani burada o manalara geliyor. Tesbih, Allah'a tesbih onun diniyle alakalı tenzihler vesaire. E bu manaları düşünürsek rükûda hallettik. Değil mi Sübhane Rabbel Azim'lerde? Sübhane Rabbel Ala'da manayı bilirsen orayı hallediyorsun. Ettehiyyatın manası, bu manayı bilmenin çok faydası var. Tabi Evliyaullah'ın yüksek makamında olanlar o manalardan geçmişler. O manayı düşünmekle de uğraşmazlar, onu da şey sayabilirler. O manalara takılırlarsa o da düşük olur onlar için. Ama bizim için çok yüksek. Biz Fatiha'nın, e, Zamm-ı Sure'nin manasını düşünebilsek zaten biz epey bu zamanda evliya falan olacak duruma geliyoruz. Çünkü huşu oluyor bir derece. Diğer karısını, çoluk çocuğunu düşünenlere göre.
Tabii karısını düşünen de başka karıyı düşünene göre evliya olacak duruma geliyor. Yani bunlar kademe kademe meseleleri. Öyle adam var başkasının karısını düşünüyor namazda. Ha ne gülüyorsunuz? Ne gülüyorsunuz yani? İnsanların kafasına aklına günahlar da geliyor namazda. E dolayısıyla hiç olmazsa kendi karısını düşünen bir derece daha evla oldu şimdi. E o ama makam meselesi işte. Ama öbürü zat Fatiha'nın manasını düşündü. Oho! Az daha kutup diyeceğiz yani adama. Ama şimdi esas kutuplar Fatiha'nın manasıyla da uğraşmıyor ki. Zaten Mevla'nın tecellisine direkt muhatap. Muhatap olmuş ve tecelliden, tecellinin farkında. Gelen feyzin farkında. Artık aradan köprüler e, kalkmış, hicaplar kalkmış, perdeler kalkmış. He? Namazda açıyor perdeleri. Mevla Teala kuluyla arasında ne kadar perde var? He? yetmiş bin hicap. Min nurin ve zulmetin. Kimi nurdan, kimi karanlıktan. Karanlık nefis tarafından gelenler, karanlık perdeler. Sonra onları açtığın zaman yine Allah'ın zatından önde isimlerinin perdeleri var, sıfatlarının perdeleri var. Nur, onlar nur. Nur ama nur da olsa öz zat değil. Öz zatta ulaşana kadar hicaplar var. E şimdi bu yetmiş bin perdeyi namazda kaldırıyor. Farkında mısın? Değil. Namazdaki halinle dışarıdaki halinde bir fark buluyor musun? Bulmuyorsun. O zaman işte demin dediğim gibi huşu sıfır. Çünkü sen demin namazın dışına Allah Ekber dediğin anda, e, namaza girdiğin anda huşuğun vardıysa farkı hissetmen lazım. Çünkü tecelli başladı. Sende bir şey yok, tık yok. Ne değişti? Bir şey değişmedi. O zaman huşu yok hiç. Huşuğun kadar o feyzin farkında oluyorsun. Gelen tecelliyi hissediyorsun yani. Onun için diyor ki efendim büyükler değil mi? Hazreti Ali Efendimiz'den rivayet ediliyor. Bazı sahabeden rivayet ediliyor. Hani o zaman eskisi gibi böyle uyuşturucu yok, narkoz yok, bir şey yok. Yaralanmışlar harpte falan, işte kılıç girmiş, işte e, mızrak girmiş e, veyahut da içinde bir şey kalmış. Ne diyorlar? Ne diyorlar ki namaza durayım bekle. Hatta e, yine sahabeden birine bir şey teklif ettiler. Bunu yani uyuşturucu bir şey. Ama caiz. Şimdi narkoz da ona bakarsan bayılt, bayıltıyor adamı. Kaç kere narkoz yedik, ameliyat olduk. Ne yapalım? Canlı canlı kesseler nasıl dayanacağız? Ee, şimdi ona da teklif ettiler. Dedi ben yok. Uyuşturucu yani benim aklımı alacak, beni bayıltacak veya hafızamı kaybettirecek bir şey içemem. E bu vaziyette de duramazsın. Yara açık vaziyette, efendim içinde şey var, e, bıçak var neyse. E bunu çekeceğiz, alacağız. Bu da dayanılacak bir şey değil falan falan. Yani onlar ona onu teklif ediyor. Dedi olmaz, ben aklımı zerre kadar yitirtecek hiçbir şey alamam dedi. E ne yapacağız o zaman? E dedi kolay var, namaza dururum zaten ben. Yani namaza durduğunda e şimdiki en zor ameliyat gibi en acı veren bir olay tatbik ediyorlar, duymuyor.
Selam verdikten sonra aldınız mı diye soruyor. Yani, bunlar sahabe. Sondaki dönemler zelzele oluyor. Caminin yarısı yıkılıyor. O önde mihrabın orada kılan adam arkaya bakınca camiden çıkarken ne olmuş buraya diyor. Duymuyor namazda. Ama bizdeki durum işte görüyoruz. Efendi Hazretleri buyurduğu gibi. Bir sinek kalksa konsa şuradan şuraya der sanki Amerika'nın jetleri bir yeri bombaladı. E o kadar önem veriyoruz yani. Namazda. O sinek nereye gitti acaba? Ne yapıyor o sivrisinek, bana mı gelecek acaba? Yani dolayısıyla huşu sıfır. İlk kaybedeceğiniz şey huşu. Ümmetin geneli hakkında söyleniyor. İnşallah biz e, o genelden olmayız. Huşuğa sahip olan özelden oluruz inşallah. Amin.